Merak ettiğiniz e-içerik geliştirme sürecimizi Bilten ekibi olarak hazırladığımız kısa filmimizde izleyelim. Filmimizde ham içeriklerin nasıl e-içeriğe dönüştürüldüğünü ve bu süreçte ekip arkadaşlarımızın çalışmalarını yakından izleyeceğiz. İlk adımımız kurumlarla, kuruluşlarla veya e-içeriğe ihtiyaç duyan şirketlerle, yani siz değerli müşterilerimizle görüşmeler yapmaktır. Müşterilerimiz ile ihtiyaçlar, istekler, beklentiler konuşulduktan sonra varsa ellerinde ham maddelerimiz olacak içerikleri alır ve teşekkür ederek yolculuğumuza devam ederiz. Ham maddelerimiz olan içeriklerin alınmasının ardından Bilten toplantı masasının başına geçilir. Müşteriden gelen ve müşteri için toplanan bilgiler doğrultusunda e-içerikler için ne yapılacağı, nasıl yapılacağı, eğitimin tipi, hedef kitlesi, amaçları, eğitim süresi başlıkları alanında uzman Bilten ekibi tarafından en uygun olacak şekilde çalışmaların ilk kararları çıkarılır. Toplantıda alınan kararlardan sonra sıra öğretim teknologlarının çalışmalarına gelir. Öğretim teknologları müşteriden gelen ve gerekli görüldüğünde Bilten tarafından hazırlanan dokümanlar, proje değerlendirme toplantısında çıkan kararlar ve Bilten e-içerik geliştirme hedefleri çerçevesinde hikaye tahtasına dönüştürülmek üzere özellikle etkin öğretim tekniklerini ve disiplinleri göz önünde bulundurarak senaryolarla, etkileşimlerle, görsellerle, sorular ve diğer detaylarla zenginleştirerek oluşturdukları hikaye tahtalarını çalışma klasörüne yerleştirirler. Tamamlanan hikaye tahtaları kalite anlamında farklı bir ekip tarafından değerlendirilmek üzere ilgili uzmanların karşısına çıkarılır. Tüm bu aşamaların ardından hikaye tahtaları Bilten tarafından hedefler çerçevesinde değerlendirilip uygundur kararı çıktıktan sonra aynı şekilde müşteriye gönderilir ve müşteriden de uygundur kararı alındıktan sonra çalışmalara devam edilir. Müşteri tarafından uygundur kararı gelen hikaye tahtalarının üzerinde harıl harıl çalışan animasyon ekibi dokunuşlarıyla somutlaştırma çalışmalarına hızla başlar. Animasyon ekibi hikaye tahtalarını bilgiye erişimin hızlanması ve kolaylaşması için en etkili, en akıcı, en anlaşılır şekilde görselleştirme, canlandırma, seslendirme ve kodlama ile zenginleştirerek Bilten dokunuşlarıyla onlara hayat verirler, diğer bir deyişle canlandırırlar.
Canlandırmaların tamamlanmasının ardından çalışmaların son adımına geçilir. Müşteri teslimatı için paketleme öncesinde çok değerli çalışmalarımızın kontrolleri, düzenlemeleri yapılmak üzere son işleme alınır. Son kontrolleri de tamamlanan, yaparken keyif alınan, tamamlandığında da mutlu olunan çalışmaların en eğlenceli adımına gelinir. Tamamlanan çalışmalar güzel bir şekilde itina ile paketlenip müşteriye gönderilir. Ve mutlu sona gelinir. Farklı bir filmde görüşmek dileğiyle. Biltenle kalın, memnun kalın.